Android Answergarden. Answergarden bir beyin fırtınası bölümüdür sevgili dostlar. Nasıl kullanılır? Ne amaçla kullanılır? Answergarden herhangi bir konuda veya herhangi bir soruyla ilgili olarak kişilerin düşüncelerini yansıtan bir cevap bahçesidir. Yani tam anlamıyla bir beyin fırtınasıdır. Öncelikle bunu oluşturmak için Answergarden yazdıktan sonra arama çubuğuna ana sayfasına gideceğiz. Ana sayfasına girdikten sonra bu bölüme tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra artık oluşturmaya başlıyoruz. Yani Answergarden'imizi oluşturmaya başlıyoruz. Öncelikle bir soru. Diyelim ki projemizi nasıl buldunuz? Attık. Hazır kayıt var orada. Onu çıkarayım dedim. Daha sonra bunlarla ilgili olarak neler yapacaksınız? Sınıf moderatörü kilitli veya beyin fırtınası. Beyin fırtınası diyelim. Beyin fırtınası olarak alalım. Yani herkes aklına gelen ilk şeyi ne yapsın? Seçsin. Cevap uzunluğunu uzun veya kısa olarak buradan sınırlayabilirsiniz. Şu anda 20 karakterle, yani harf, nokta, soru işareti, bunların hepsi karaktere giriyor. 20 karakterle sınırladık. Bu çalışmanızı bir şifre koymak istiyorsanız buraya bir parola yazabilirsiniz ki biz koymuyoruz şu anda. Kaybettiğiniz zaman, Answergarden bağlantısını kaybettiğiniz zaman hatırlatmak için de buraya mail adresinizi yazarak devam edebilirsiniz. Farklı spamlardan korumak için, yani projenizi, bu çalışmanızı değişik kişilerin spam amaçlı kullanmasını engellemek için spam filtresini açık hale getirebilirsiniz. Böylelikle istemeyen cevaplar filtrelenmiş olur. Çünkü çocuklar bazen yaramazlıklar yapabiliyorlar. Hoş olmayan cümleler, kelimeler yazabiliyorlar. Bunu önlemek için spam filtresi açık olursa en azından çok daha uygun olacaktır. Durum bölümünde küçük büyük harf konusuna dikkat etmeniz lazım. Küçük harf tüm çalışmalar büyük de yazsanız küçüğe çevrilir. İşte yanlış yazımlar, yanlış araya katılan büyük harfler vesaire düzeltilir. İster bunu seçebilirsiniz. Eğer istemiyorsanız küçük veya büyük harf değişikliği yok diye ne yapabilirsiniz? Bu alanı da seçebilirsiniz sevgili dostlar. Biz küçük harf seçelim. Devam edelim. Keşfedilebilirlik için de A konumunda işte başkalarının da bulunabilir yapması için burada ki kısımları tıklayabilirsiniz. Şu anda biz gizli olarak yapıyoruz. Neden? Sadece belli bir gruba olmasını istiyoruz. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra Create bölümüne tıklayarak oluştur diyoruz. Yani oluştura tıklıyoruz ve cevap bahçemiz ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi bomboş bir sayfa. Herhangi bir şey yok. Ancak bu linki paylaştığınız zaman yukarıdaki bu linki arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki veya öğrencilerinizle veya neyle paylaşmak istiyorsanız diyorsunuz ki işte Answergarden'imize katılır mısınız? Yani fikir jimnastiğimize katılır mısınız?
Onlar girdikleri zaman bakacaklar, projemizi nasıl buldunuz? Herkes buraya fikrini yazacak. Örneğin iyi buldum. Ben hazır, daha önce yazdıklarımdan hemen hazır yazıyorum vakit kaybetmesin diye. Yazdıktan sonra ister Enter'e basar, isterse Submit bölümüne tıklayarak gönderebilir. Enter'e basın kolay yoldan. Karşımıza cevap çıkacak. İyi buldum. Şu anda bir kişi iyi buldum dedi. Başkası ne dedi? Uykusuzluk dedi. Geldi. Başkası ne dedi? Sana ne? Şimdi hani dedim ya, çocuklar işin şaklabanlığına kaçabilirler. Sana ne dedi? Öbürü de buna cevap olarak bana ne dedi. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi Answergarden'e yazılan fikirler. Projemizi nasıl buldunuz sorusuyla ilgili cevaplar. Öbürü güzel buldum dedi. Bu şekilde cevaplar yazılmaya başlıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam hepsi aynı boyda. Çünkü bir kişi bunu demiş, bir kişi bunu demiş, bir kişi bunu, bir kişi bunu, bir kişi de bunu demiş. Başka bir kişi de aynı şeyi söylerse, örneğin başka birisi geldi, o da iyi buldum dedi ve enter'e bastı. O durumda sevgili arkadaşlar, bu karakterin iki cevap aldığı için diğerleri küçülecek ve bu öne çıkacaktır. Böylelikle projeyle ilgili ana fikir, genel ana fikir, yani çoğunluk demeyelim belki ama birden fazla kişinin aklına aynı kelimelerin, aynı cümlenin geldiğini görmüş olacağız. Answergarden'i nerede kullanabiliriz? Answergarden'i derslerimizin sevilip sevilmeme durumunu öğrencilerimiz açısından ne kadar iyi bulunup bulunmadığını tespit etmek için kullanabiliriz. Veya yapmak istediğimiz bir etkinliğin sonuçlarını değerlendirmek için kullanabiliriz. Veya bir projemizle ilgili ön fikir olarak veya gelişme fikri olarak veya sonuç fikirleri olarak bulabiliriz. Dolayısıyla bu Answergarden'de tüm katılımcılarınız cümleyle yukarıda ifade edilen soruyla ilgili olarak akıllarına ilk gelen ne varsa onu ifade edecekler. Bunu daha sonra çıktısını alarak ne yapabilirsiniz? Bunu paylaşabilirsiniz. Başka arkadaşlarınızla veya sınıfınızda örneğin derslerinizin sevilme durumu ile ilgili tablonuzda ne yapabilirsiniz? Bunu asabilirsiniz veya projenize bunu projemizin Answergarden olarak ekleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.